Elif, bu çiğ köfteyi bize Yasin abinin arkadaşı Adıyaman'dan göndermiş. Deneyeceğiz, tadımlayacağız, sonra yorum yapacağız, tamam mı? Sen yiyor musun çiğ köfte? Yemeyeceğim. Tamam, sen bundan ye.
Ama küçük parça yerim ondan.
Bir küçük parça o zaman. Al. Al siftahını sen yap bakalım. Küçük parça. Elif sen yiyebilirsin kızım. Tadına bakalım, tamam mı?
<laughs>
Al. <laughs> Ama bak nasıl olmuşsa ona göre yorum yapıyoruz, tamam mı çiğ köfteye? Limon istiyor musun? Ben de istiyorum. Tamam.
Benimkine de sıktım biri.
Bismillahirrahmanirrahim. Yasin'cim tadımı yapıyoruz. Bakalım nasıl göreceğiz. Acı değil, yiyebilirsin. Ama biraz acı. Bence gayet güzel. Hı? Sence? Acı mı?
Fazla değil.
İyi yani bakalım. Yasin'cim yapanın ellerine sağlık. Teşekkür ediyoruz. Adıyaman'dan buraya kadar göndermiş, zahmet etmiş. Kapatabilirsin.